Hiç önemli değil.
Evet, şu an.
Etek ribana şu şekilde bakın arkadaşlar. kırk dokuz bütün turda ne yapar? doksan sekiz santim yapar. Şimdi bir de bu etek ribana ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Siz bunu müşterinin istediği ölçüde buraya kırk dokuz santim yapmışsınızdır. Fakat bu ütüye gider, artıya da geçebilir. Ben genelde eksildiğini gördüm. Pek artıya geçtiğini görmedim ama çok böyle içi, yani içindeki materyali çok iyi değildir. Kendini çok bırakan bir ribanadır. Ama genelde bunlar likralı, içinde likra olduğu için, polyester olduğu için daha çok topluyor bunlar. Sizden ricam iş hayatında lütfen ribananın testi olur mu? Evet olur. Bu ribanaları da test yapın arkadaşlar. Ne kadar çektiğine bakın. Örneğin bu eksilir. İnspektör gelir ölçer. Biz sizden burayı bu bedende, M bedende kırk dokuz istedik. Fakat sizde bu kırk yedi geliyor der. Örneğin siz ne yaparsınız? Kalıpta fazlasını verirsiniz. Ya da bazen kendini salanı da gördüm. Böyle çok ince, yapısal olarak kendini bırakan, materyali çok zayıf olan, dokuması çok zayıf olan, kaliteli olmayan ribanalar da var. O da kendini salar bırakır. Şunu yapmayın. Aa, ölçü tablosunda böyle vermiş, böyle yapayım. Modelistin görevi sadece kalıp yapmak değil. Ayrıca da kumaşları test etmek zorundayız. Evet, bu kumaş takipçileri bunları test ediyor ama sizin bir de daha emin olmak için bir kontrolden alt üstü bir ütü buhar. Bir buhara verirsiniz, bir buhardan geçirirler. Bol buhar dinlendirir, bakarsınız. Bir de bu ribanaları da kesimhanede hemen kesmiyorlar. Bir gün önceden dinlendiriyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Tıpkı bel lastiği gibidir. Çünkü içinde likra var. Şimdi başlıyorum. Ne dedik? doksan sekiz dedik. doksan sekiz. Yüksekliğimiz kaç santim? sekiz. Bakın burası kumaş katı. Bir sekiz de öbür tarafa dönecek. Ne olacak? on altı. Dikiş paysız. doksan sekiz eni on altı santim yüksekliğinde etek ribana yapacağız. Hadi yapalım.
doksan sekiz. doksan sekiz.
Arkadaşlar ribanalara çıt atılması <laughs> kesimci arkadaşlar şimdi buradan bana kızacak ama pek hoşlarına gitmez.
Böyle yapmayacak mıyım?
Ama bence çıt atılmalı.
doksan sekiz çok uzun kurtarmıyor. Kumaş katı. Burayı böyle
Ne dedik? on altı dedik değil mi?
Kurtarır, sen yapma,
Evet.
Yükseklik sekiz.
kurtarır.
Bir sekizde karşı taraf on
Değil.
On altı.
altı.
Aynı.
Alalım on altılarımızı.
doksan sekiz kurtarır mı? Senin de kurtarmıyor. Çantam kurtarıyor işte. Sen de aynısını ver canım.
Evet, benim doksan sekiz de buraya geliyor. Ben de doksan sekiz aldım.
Tamam, kurtarıyor. Dedim ya. Ay niye ikisi de kurtarmıyor? on iki kurtarır da şey ya. Kumaş, Kumaş katı da kurtarmıyor.
Evet.
doksan sekiz oluyor, kırk beş. kırk dokuz da mı olmuyor? Kurtarmıyor.
Sonra şöyle yapalım.
Bir tarafı kumaş katı olarak dikkate alıp da, da yapabilirsiniz.
Böldüm mü? Burası yirmi dört oluyor.
Yeni yarı yarıya.
Rüveyda. Bunu ikiye böleyim mi? Yok, gerek yok.
Tabii şey, mirajınızı katlayabilirsiniz arkadaşlar.
Olsun.
Senin kumaş katına yeter. on altı.
Benim tahtada böyle bunu tutmam biraz zor.
Evet hocam.
Evet. Şimdi bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın şuralar, ribana şurada önden başlıyor değil mi? Ribana buradan başlıyor. Şurası benim nedir artık? Ön, orta, düz, ip değil mi? Ön. Şimdi bu doksan sekizi ikiye bölelim arkadaşlar.
kırk, kırk dokuz.
doksan sekize. kırk dokuz. Bakın şimdi. Bölüyorum ikiye. kırk dokuz. Evet, kırk dokuz. Herkes çıtlarını atsın arkadaşlar. Bunu size derler ki ya bu kadar da çıt niye atıyorsun? Siz modelistler kendinizi sağlam alın. Çünkü bu çıtlar imalatta işlerimizi kolaylaştırıyor. Tamam mı? Yazıyorum. Burası neresi? Arka orta değil mi?
Orta. Evet.
Arka orta. Burası ön. Burası ne? Ön değil mi? Ön.
Evet.
Şimdi yapmam gereken, bakın arkadaşlar bunu da ikiye bölüyorum. Bölelim. Burayı da ikiye bölelim. Ne yapar? kırk dokuzu ikiye bölersem yirmi dört buçuk yapar değil mi?
Evet.
Böldüm. Bir yirmi dört buçuk da buradan aldım. Böldüm. Bunlara çıt atın ki bunu diken arkadaşlarımız dengeli diksin. Dönmeler olmasın. Tamam mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Şimdi çıt. Buraya da çıt atıyorum. Bu benim ribanam ve bunlar da ribana çıtlarım. Ön. İsterseniz bunları da not alın. Kafanız karışmasın. Arka. Arka. Ön. Evet. Bunlar da bizim çıtlarımız. Toplam ölçümüzü biliyoruz değil mi? Yazalım. Not alın. Hani böyle basit gibi gözükebilir ama ne kadar basit de olsa yine de dengeli çalışmak zorundayız. Şu arka ortaya da çıt atacağız arkadaşlar. Ki bunu bedene dengeli diksin. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Böldük değil mi?
Arkadaşlar ribanamızı çıkardık. Toplam doksan sekizdi. ikiye böldük. Hep ne yaptık? bir, iki, üç, dört parçaya böldük ve çıtlarımızı attık. Arka ortada da çıt olmak zorunda. Şuralar yan kısımlar çıt olmak zorunda ki bunu bedene dikerken dengeli taksın. Size şunu diyecekler, basa basa söylüyorum. Çıt atmayın bu kadar. Lütfen siz çıtlarınızı atın. Çünkü imalatçı arkadaşlarımıza yardımcı olmak zorundayız. Çıtlar olursa kalıplarınızda çok lüzumsuz değil. Bunlar gayet gerekli çıtlar. Tamam mı? Şimdi buraya kadar tamamız. Kaç adet keseceğiz bundan? Bir adet değil mi? Yazımızı da yazalım.
Çarpı bir.
Çarpı bir kesim. Bu neydi arkadaşlar?
Etek ma.
Etek ribana değil mi?
Evet.
Etek rip diyorum kısaltılmışı. No kaç?
No.
No. No yirmi iki doksan üç.
yirmi iki doksan üç.
Beden ne? M.
M.
Bu neydi? Erkek üç iplik hırkaydı değil mi? Kapşon hırka. Sıra geldi kol ağzına. Kol ağzı ribanayı bakın buraya. Yüksekliğimiz kaç santim? sekiz. Burası kumaş katı değil mi? Bir sekiz de burada var. Ne yaptı? on altı.
On altı.
Kol ağzıma bakıyorum. Kaç santim? Kol ağzım on.
On santim.
Turda ne yaptı? yirmi.
Yirmi.
Bu defa da yirmi santim eninde on altı santim yüksekliğinde ribana yapıyoruz. Onu da yapalım. Şuraya çalışabiliriz.
Bunun ortasını mı aldınız?
Evet.
Onun ortası kırk dokuz, sonra o kırk dokuzun da yarılarını aldım.
Yüksekliğim sekiz. Bir sekiz de dönecek. Ne yaptı? on altı. Değil mi? Şimdi enim kaçtı? on. Turda ne yapar? Kol ağzım yirmi yapar.
Yirmi.
Bunu da alalım. Hemen yazalım. Bunlar kaç adet kesilecek? iki.
Çarpı iki.
Bir işe iki adet kesilecek. Bunu da yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun yazılarını yazıyorum. Düz boy ip burası. Düz ip değil mi?
Evet.
Şimdi neydi? Tekrar hesaplayalım. Kol ağzım on. Turda ne yaptı?
Yirmi.
yirmi. Yüksekliğim neydi? sekiz.
Sekiz.
Sonra burası ne yapar?
On altı.
on altı. X iki kol rip diyorum. Yani kol ağzı ribana diyorum. No kaçtı? yirmi iki doksan üç.
Yirmi iki.
Beden neydi?
M.
M. Erkek üç iplik kapşonlu mont. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik.
yirmi dört kırk sekiz mi kırk dokuz mu?
Herkes hazır mı bu arada? Kontroller yapalım. Bakabilir miyim?
Kıvanç çiziyorlar.